Selamun Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Sayın takipçilerim, bugün buraya e, komşumuza geldik. Bana peynir yapan arkadaşım. E, şimdi peyniri hani kısmen nasıl yaptığını sizlerle paylaşacağım ve sizlere inşallah yayınlayacağım. Buyurun hep beraber peynir yapımına gidelim.
Ah, kızım tutmuş.
Bereketli olsun inşallah.
Sağ ol, Allah razı olsun.
He, sen beni bekledin ama ben biraz geciktim.
He, ne yapayım, çağırdım sana.
Geciktim, evet. Evet ama evet evet yetişemedik.
Başladım çağırdım sana, sen gelmedin.
Ee, ama şimdi birazını yine göstereceğiz takipçilerimize inşallah.
Tamam inşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Maşallah, subhanallah. Ee, sayın takipçilerim bunu e, örgülü peynir yapıyorlar. İki çeşit peynir yapıyorlar.
Bekle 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 bekle.
Yaprak peynir bugün yapılmıyor. Ee, o ne diyorlar ona? Kake mi?
O kaka.
Kake peynir, bir de e, bu sünme peynir.
Yolsun.
Yani ikisi aslında aynı mayadan.
Evet.
Ama bugün aslında kake peynir yapıyor. Bizim hatırımıza, e, diğerinden de bize biraz yapacak. Yani hatırı için yapacak bugün. Yoksa bugün bu peyniri, sünme peynirini yapmıyor.
Evet, eyvallah.
Çünkü zamanı yok. Ama biz, evet biz rica ettik.
Çocuk durmuyor.
Bizi kırmadı. Allah razı olsun kendisinden.
Evet.
Bir de bu peynirden e, biz gerçekten bu peyniri çok sevdiğimiz için sizlerle paylaşıyoruz.
Otur, otur, otur baba otur. Otur.
E, e, inşallah sizler de e, sizlerle paylaşırız ve e, bu peynirden isteyene e, göndereceğim inşallah.
Otur habibi otur.
Gerçekten biz biz haftada ne kadar yiyoruz? <laughs> Bir kilo. En azından tabii bunun yanında başka peynirler var, başka kahvaltılıklar var. Kahvaltıda biz en azından haftada bir kilo e, tüketiyoruz ve gerçekten e, bundan daha güzel peynir e, yok diyebilirim size yani.
Ama tadı anlatmakla olmuyor yani.
E, evet. Yani tadı tabii anlatmakla olmaz. E, bir de bu şeyi hem meşakkatli bir iş, zor yani kolay değil bunu yapmak.
Gerçekten güzel.
Vallahi zor yapmak işte.
Evet, çok en zor yap.
Senin hatırı için yapıyor. Sen kaka yapıyorum ben.
En zor, evet en zor yapılan peynir. Ama ben bu arkadaşımı gerçekten sevdim. O da beni sevmiştir eminim.
Evet.
Ha, değil mi Musadda?
Evet eyvallah.
<laughs> Kalp kalbe karşı.
Yani.
Daha bir tur daha mı gideceksin inşallah?
Evet.
Hey maşallah, subhanallah. Gelin de maşallah aynı senin gibi usta olmuş.
He. Önce de bilmiyor kendisi.
Af, aferin kendisine.
Öğretti.
Evet, çok güzel. Bu işi sen emekli olunca bu işi sen elinden gelin alacak.
He. Tabii.
Aynen. Evet. <laughs> Allahümme salli ala seyyidina Muhammed, subhanallah.
Ne yapalım?
Aynı sakız gibi değil mi?
He.
Hey maşallah. Maşallah, subhanallah.
Bekle, bekle, bekle.
Maşallah.
Ver, ver bana.
Heh. Maşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Peynir dediğimiz böyle olur.
Evet.
Yani daha bundan güzel peynir olamaz.
La vallahi.
Kesinlikle.
Hayatta.
Ben yıllar önceden duymuştum.
Hayatta olmaz.
Ee, ben e, gerçekten tanımıyordum. Sadece yüz yüze geldik ve dediler ki bu bayan çok güzel bir peynir yapıyor. Yani fabrika böyle yapmaz. Maşallah maşallah.
Böyle Afrika böyle yapacak.
Fabrika yapmaz böyle, yok. Ya tabii fabrika yapıyor ama fabrikandan çıkan hiç lezzetli olmuyor. Kesinlikle biz hiç yemiyoruz Musaddam.
Biz de.
Fabrikanın peynirini yok. Maşallah, subhanallah, maşallah. Rabbim nazar değmesin. Bereketini arttırsın inşallah. Rabbim.
Bu peynir aynı zamanda sünüyor değil mi anne?
Evet.
Hangisi?
Musaddam künefeye olur değil mi?
He.
Künefeye olur.
Olur ya, olmaz mı?
Bö böreğe olur mu Musaddam?
Olur olur, niye olmaz?
Ben böreğe de yapıyorum bunu. Böyle sünüyor ama çok güzel olur. Aynı kaşar gibi.
Evet. Bir de biz özellikle tuzunu az istiyoruz ki hani tatlıya da kullanabilelim
Ama tabii kaşar. Evet.
Tuz mu koyacağım bunu?
diye.
Evet.
Tuzun içine koyacağım bu.
Şu yok ben biz alıp yiyeceğiz. Hani koy az bir tuzuna şöyle batır. Musaddam değil mi? Batırıyorsun değil mi tuza?
Sen bilirsin.
Ha, biraz tuza batırıp bunu şey yapacağız. Ee, çok biz tuzlu istemiyoruz. Bu isteğe bağlı. Gerçi yine de kendisi yapıyor. Tuz oranı yine fazla olmuyor. Ama bize göre biraz, biz çok az.
Bazı insan tuzlu istiyor, bazı insan tuzlu
Bazıları daha çok
Yani biz
istemiyor.
tuzlu istiyor.
suya koymadan yemek istediğimiz için.
Bak bu bu tuzlu bak.
Evet, evet. Heh. Heh, çok güzel maşallah.
Sen tuz istemiyor ya. Bak.
Ellerin dert görmezsin Musaddam.
Tamam.
Şu o tepsiyi istersen buraya mı koyalım Musaddam?
Tamam.
Şu buraya görek, gösterek diye. Ben seni bu peyniri yaptığın için seni takdir ediyorum gerçekten. Takdir edilecek bir şey gerçekten bu. Bunu herkesin e, yapacak yani her şeyde değil yani.
Bir de genelde yaprak peyniri yapılıyor değil mi? Çünkü ben bunu çok görmedim.
E, normalde bizim burada Hatay'da evet yani e, bundan da yapılır ama bu derecede görmedim ben bu kadar.
Yani aynı maya, her şey aynı değil mi anne?
E, yok hayır. Bu yaprak peynirin may mayası aynı ama e, yapma şekli yani e, yöntemi farklı onun.
Değil mi? Hmm, anladım. Evet.
Onun için e, bunun şeyi maya aynı. Dediğim gibi yapma şekli farklı.
Kaka bundan aynen. İşte bu kaka yapıyor, o kısmı.
Aynı, aynı. Ama yaprak peynir farklı o biraz.
Ha, o farklı.
O biraz farklı.
Evet.
Evet. Böyle yapılıyor. Poşetlerin içine dökmüşler. Biz tabii gelmeden önce yapmışlar e, onu. E, bu iyice.
Başla.
Evet, beni çağırdı gerçekten sağ olsun. Ama ben anca yetişebildim. Şimdi diğeri tuzlu suyun içinde mi Musaddam?
Hangisi?
Bu tuzlu suyun içinde mi?
Ha.
Evet.
Şimdi bu ne yapılıyor mesela? Önce mayalandı değil mi? Bir gün önceden.
Ya önce önce mayalandırdı değil mi Saddam?
Evet.
Maya koydu. Sonra ne yaptın? Sonra bekledi, mayalandı.
Sonra bekledim.
Sonra to, to, a, sonra dolduruyor.
Sonra oluyor işte, dolduruyorum. Sonra yapıyorum.
Hmm.
Evet.
E, iyice suyu, evet.
İşte o çuvalın içine koyuyorum.
Böyle e, naylon çuvalların içine, e, özellikle burada bu oda, yani burası
Ha,
Sadece peynir
aslında
ha.
yapmak için.
sayın takipçilerim, burası dep evet yok tertemiz Allah için pırıl pırıl bir kadın.
Çuvalları bakın. Tertemiz bak.
Şimdi burası deprem bölgesi olduğu için yine çok güzel bir teşkilat yapmışlar.
Evet. Çadırda yapıyor.
Yani inan ki e, bu kadar zor şartların içinde e, sırf bu odayı, yani bu çadırı
Değil mi senin?
Hmm.
sırf peynir e, odası yapmışlar.
Bak bak şöyle kalk.
Her şeyi buraya kurmuşlar. Bak. Bu aletleri var böyle. Bak. Böyle peyniri. Saddam bu neyi sıkmak için şey.
Ha, sıkmak için.
He, bu alet var böyle demir.
Evet.
Şöyle adı ne?
Hmm.
Mermer var.
He, alt mermer.
Mermerin üstüne konuyor.
Evet, mermer üstüne koyup bunu sıkıyorlar. İşte hani baskı yapıyorlar.
Hmm. Şimdi kaynar su döktük değil mi?
Ee, uyguluyorlar.
He.
Şimdi evet, ilk etapta üzerine kaynar su döküyor ve evet olmaz.
Sıcak olmazsan fazla olmuyor.
Hmm.
Yoğurmaya başlıyor şimdi.
He.
Yani gerçekten çok sıcak.
Bayağı sıcak yalnız su.
Dikkat ederseniz elini bir bir şeye batırıyor.
Evet. Soğuk suya.
Soğuk suya, bir de orada bu şekilde.
Bekle kızım bekle.
Kız mı oğlan mı? Oğlana benziyor.
Oğlan gel bu tarafa habibi.
Ha, oğlan maşallah. Allah bağışlasın.
Tamam habibi bekle.
Şimdi gidemezsin.
He.
Ya?
Ver kızım ver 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 yapayım hadi.
İşe mi gidiyor?
Evet, sen beni aramışsın, ben görmemişim.
Ne zaman gülüm? Aa,
Sen bugün aramışsın.
aramışım.
He, telefonu evde.
Aramışımdır.
Hadi.
Unuttum bile kuzum.
Evdeydi telefonum, ben de dedim.
Evet. Evet.
Evdeydi.
Biz bugün çekim yapıyoruz babaannende. Babaannen değil mi?
Evet.
Evet. Teşekkür ederiz.
Gel habibi.
Ben bile hayran kaldım maşallah. Maşallah, subhanallah. Saddam bunun suyundan sonra lor mu yapıyorsun?
Bu?
Ha.
Yok.
Yapmıyor mu?
Yok o çıkmaz.
Çıkmaz. Diğer peynir.
Pen, peynirin suyu.
Ha, şey olan.
Bu tatlı suyu bu.
Ha, bu yok yok bu şey. Bu doğru ya.
Bu tatlı su.
Diğeri.
He.
Peynir suyu evet.
Vallahi yapmıyor, odun yok, yapmıyor ne vallahi.
Yapmıyor. Ha, değmez diyorsun değil mi?
Vallahi ama vallahi vallahi bir sürü çıkıyor.
Çıkar. Bir de yağlı ya.
Ama odun yok.
Çok güzel olur.
Ha.
Tadı da güzel oluyor.
E, odun çok yiyor.
Ha, aynen.
Yapmıyor vallahi, döküyor.
Odun da pahalı.
Ha. Al, yapmıyorum, döküyorum. Öyle valla bir sürü çökelek çıkıyor.
Evet. Çıkar çünkü sürekli yapıyorsun.
Ha.
Ya. Tüpe koysan tüp de aynı. Tüpte bu dün eşim almış.
E, tüp de aynen öyle.
Ee, Adnan Bey küçük tüp aldı.
Ha.
Değiştirdi. Yüz kaç bilmiyorum olmuş. Küçük tüp.
Yüz lira.
Ha yüz yok, yüz on mu dedi.
Yüz on.
Büyük tüp beş yüz herhalde olmuş.
Ha. Yok, bizim oğlan seferde valla dolduruyor. Bizim adam sefere gidiyor ya.
Ha.
Oradan dolduruyor.
Orada ucuz oluyor değil mi?
Ha.
Ha. Tüpleri götürüyor mu beraber?
Ha.
Tamam.
Götürüyor.
Ne güzel.
Dolduruyor, getiriyor.
Hmm.
Üç tane dolduruyor, bize getirdi.
Hmm. Maşallah, subhanallah.
Direkt şu an yemeğe hazır değil mi anne bu?
Evet, Saddam bu yemeği hazır yiyebiliriz artık bunu.
Evet, evet, evet.
Yenilir.
Peki bu mesela çiğ
Çünkü niye?
Evet.
sütten oluyor ya, bu kaynamış değil mi?
Evet. Bu hayır, bu çiğ sütten ama ne oluyor?
Hmm.
Bu hoş geldin.
Sıcak suyda pişiyor.
Bu bu kaynar su dökülüyor defalarca, kaynar suyun içine girip çıkıyor.
Evet.
O yüzden bu yemeğe hazır.
Hmm.
Hiçbir şeyi yoktur yani, bir sakıncası yoktur yani.
Hmm.
Aynen öyle. Bu işte hani yaprak peynirin aynısı düşün. O da kaynar suyun içine çiğ sütten yapılıyor. Sonra kaynar suyun içine giriyor. Hem de iki defa, bazen üç defa.
Hmm.
Saddam o kaç kere sıcak suyun içine koyabiliyorsun yaprak peyniri mesela?
Hangisi? Bir kere.
Bir kere mi?
Bir kere suyu kaynatıyor, döküyorsun üstüne.
Yetiyor. Ha. Eğer ince diye bir kere ama eğer kalın olursa iki kere en azından yapmak lazım.
Evet, evet. İki kere.
Maşallah maşallah. Subhanallah. Sana fabrika açmak lazım Saddam. <laughs> Büyük bir fabrika gerek sana.
Bak.
Şimdi oraya ne oluyor? Saddam bir daha koyuyorsun tekrar. Bu ne oluyor? Eşe
Aynen, sebebi ne?
Biraz karışıyor ya.
Ha?
Ha, kuruyor.
Böyle yaptığın zaman tam düzeliyor.
Ha.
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 Hmm.
Evet. Ha, düzeliyor yani.
Ha.
Ha. Hmm. Maşallah.
Oğlum götür götür. Ama hiç durmuyor maşallah. Sen az istiyorsun ya tuz.
Evet.
Ondan. Bazen sen tuzlu istiyor. Bazen sen e,
Burada ne kadar kalıyor mesela Saddam tuzlu suyun içinde?
yenge sert olacak, o zaman kaldıracağım.
Hmm.
Hmm. Uzun süre kalsın diye mi öyle?
Sert olmazsa. Ha.
Ben şöyle bir parça tadına bakabilirim.
Söylemedi, kusura bakma. <laughs> Vallahi.
<laughs>
<laughs> Hı.
Bekle.
Niye merak ettim acaba, hani oraya batırıp çıkarak öyle tadına bakayım. Tuzu oranı ne kadar acaba oluyor?
Bekle. Bak.
Kızım var.
Maşallah.
O torunu. Allah
Ellerine sağlık.
Şunu göstereyim anne. Bakayım.
Şimdi bunu, şimdi bunun tadına bakacağız. Bu tuzlu suyun içine battı çıktı. Öyle bir bakalım nasıl. Arzum al.
Ben sonra yerim.
He? Yemiş mi?
Sonra yerim.
Hı. Hı hı.
Çocuk durmuyor ondan yapmıyor fazla.
Nasıl?
Çok güzel. Tam istediğimiz gibi. Aslında şunu birazcık tuzu, tuzun içine bekletek mi azıcık?
Sen bilirsin.
Sayın takipçilerim, peynirimiz hazır. İnanın ki bu peynirden daha güzel bir peynir olamaz yani. Ben bu kadar yaşadım, yani yaşadım, ben artık ömrümün yarısını geçtim. <laughs> Ve böyle bir peynir görmedim. Kesinlikle kalite, lezzet, her şey.
Eve geçince ben tekrar gösteririm.
Evet, ben sizlere evet eve de alacağım ben bugün. E, sırf siz eğer isteyen kim varsa e, bana ulaşsın mutlaka. Ve ben bu peyniri sizlere ulaştırayım inşallah. En güzel şekilde görüşürüz inşallah. Şimdi sayın takipçilerim, biliyorsunuz peynire gittik. Sizlerle paylaşayım diye. Eve geldik şimdi. Peynirimizi burada daha aydınlık burası sizlerle göstermek istedim. Peynirimiz bu şekilde. Biz bunu tamamen, yani ben tuzlu istemedim. Tamamen tuzsuz istedim. Tatlılara koyabilirim ya da kahvaltıda biz az tuzlu seviyoruz. Yani tamamen az tuzlu seviyoruz. Çok az. Tuz, bir, tuzsuzun bir tık üstünde. Ve hatta biz burada yarım tane bile kahvaltıda yarım tanesini yedik.
Aynen.
Böyle evet, tuzsuz olunca. Bugün de inşallah tarif yapıyorum. O tarifime de ondan, bundan kullanacağım. Orada da paylaşacağım sizinle. Burada da siparişim vardı. iki kilo. Bunları da e, sahibine ulaştıracağım. Bu şekilde. Şurada da aynısı. Bir de bu şekilde de yapıyorlar. Aynı peynirden böyle de yapıyorlar.
Bu kızartılabilir mi peki şu elindeki?
Bu da çok. Bu zannetmiyorum.
Hmm.
Bu kızartılmaz bence. Bu çok çünkü çok sünüyor.
Sünüyor.
Evet. Ama kızartmalık o ayrı.
Hmm.
Peynirimiz böyle. Ama gerçekten tadına doyum olmuyor. O kadar güzel bir peynir.
Önce görmek isteyen takipçilerimiz vardı.
Evet, şimdi.
Sipariş zaten aslında bayağı bir sipariş aldık ama ben beklettim önce videosunu izlesinler diye.
Evet. Takipçilerim bekliyordu. Evet. Bu şekilde böyle. Gerçekten benim arkadaşımın elleri dert görmesin inşallah. Aynı maşallah dedim zaten kendisine, fabrika gibi maşallah.
Aynen.
Sana bir fabrika açayım dedim.
Normalde bunlar daha düzgün tuzlu olduğu zaman da biz tuzsuz istedik diye.
<laughs> Evet. Bu tuzsuz aldığımız için evet.
Evet.
Ee, tamamen tuzsuz aldık. Aslında bunlar e, yapıp sün, sündürür bu şekilde bu şey hale getirip tuzlu suyun içine bırakıyordu zaten.
Hmm.
Ee, biraz çok aşırı tuzlu olmuyor.
Hı hı.
Sonra tuzundan çıkarıp e, poşetlerini alıyor. Bir kilo bir kilo. Bu şekilde e, hani parayla olsa da yine de Allah ondan razı olsun. E, elleri dert görmesin inşallah arkadaşımın. E, Peynirimiz bu böyle ama gerçekten çok lezzetli bir peynir. Kim bu peynirden istiyorsa bana ulaşsın ve inşallah ben bu nimeti sizlere ulaştırayım.
Telefon numarasını da ver anne istersen.
Telefon numarasını da size bırakayım. sıfır beş yüz kırk üç sekiz yüz seksen yirmi dört yirmi üçten bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Ee, inşallah ben de sizlere bu nimeti e, ulaştırmaya çalışacağım.
Başka bir videoda görüşmek üzere.
Başka videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.